Love takes hold.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da yeni bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Modumuzun adı Uçan Halı modu arkadaşlar. Arkadaşlar uçan halıyla böyle havaya bakınca, bir dakika, havaya bakınca arkadaşlar yükseliyor. Sonra aşağı bakınca da alçalıyorsunuz arkadaşlar. Ama aşağı alçalmak için aşağı bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal durursanız oluyor. Görünüş değiştirip hemen geliyorum arkadaşlar. Ve modu göstermeye ve tanıtmaya başlayayım size. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar eşyamızı şu anda size yumurtalar kısmından göstereyim. Eşyamız burada arkadaşlar, yumurtalar kısmında. Spamfanız böyle bir şey yazıyor arkadaşlar, okuyamadım. Arkadaşlar eşyamız bu. Koyuyorsunuz yere. Gördüğünüz gibi antika bir halıya benziyor. Burada 1000 yazıyor arkadaşlar. 1000'e bastınız mı üstüne çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer gitmek istiyorsanız yerde de böyle yapıyorsunuz. Yükselmek için de böyle kafanızı havaya kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yükseldi. Aşağı bakınca da böyle hem hareket ediyor hem de aşağı iniyor arkadaşlar. Dediğim gibi. İlerlemek istiyorsanız böyle yapıyorsunuz işte arkadaşlar. Yukarı. Evin çatısına çıktım mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çatının üstündeyim şu anda. Mesela şu anda aşağıya iniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şey yaptım. Durun yükselerek gideyim oraya. Nerede? Burada. Arkadaşlar bu arada küçük ama güzel, yani eğlenceli bir su kayağı yaptım arkadaşlar. Kayıklarla aşağı kayıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Küçük ama yani işte arkadaşlar. Buradan şöyle vurun gitsin arkadaşlar. Şurada şuraya tekrardan geliyorum arkadaşlar. Sandıklarda şey var. Sandal var arkadaşlar. Sandalı tekrardan buraya koyun arkadaşlar. Burada da sandal var. Burada ya da arkadaşlar üstünüzdeki elbiseleri koyacaksınız. Olacak bitecek. Öncelikle lan iniş yap. Nereye gidiyorsun?
Dostum bir sakin ol, yavaş. Şimdi geri koy. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir de bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bir de üstüne bir hayvan koyunca, böyle mesela köylü koyayım. Dur. Ay, kırıldı. Taş alayım arkadaşlar. Üstüne köylü koyarsak ne olacak? Dur. Yürü lan. Koyulmuyor mu? Üstüne köylü koyulmuyormuş arkadaşlar. Bunu denemiş olduk. Arkadaşlar tek basışta bayağı yükseliyormuş. Bu arada canı da var arkadaşlar. Burada yukarıda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar modumuz bu işte, gördüğünüz gibi. Uçan halı modu. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz like attıkça ben de bu tür videoların gelmesini sağlayacağım. Ki ben de böyle videoların gelmesini istiyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen like atıp abone olun. Bir dakika. <laughs> Bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi evin içine sokayım bir. Tıkıt tıkıt. Arkadaşlar eve halı yaptığım için de havada uçuyor bu. O yüzden pek halı sayılmaz. Dışarı çıkalım. Arkadaşlar evden, yani odalardan biraz sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ablalarım falan, abim ablam falan var. Onlar yatmadı arkadaşlar. Sahuru bekliyorlar. Biliyorsunuz Ramazan'dayız. Oruç tutuyoruz. Az kaldı arkadaşlar, dayanın biraz. Bir de arkadaşlar, önceki videomda birkaç değil de işte yaklaşık bir ay önceki videomda size söylediğim gibi korona var arkadaşlar. Dışarı çıkmayın. Korona var, öpme. Kendisi boş ver.
Bayağı yükseleyim arkadaşlar. Bayağı yükseldim arkadaşlar. Şimdi son gazla aşağı iniş yapıyoruz arkadaşlar. Son gazla. Hoppa. Hoppa. Wow. Dostum sakin ol. Allahu Ekber. Camış gibi yapıştı. <laughs> Arkadaşlar böyle de ölüyor. Tekrardan koyayım bakın. Kaç vuruşta ölüyor arkadaşlar bakalım bir de. 1 2 3. 3 vuruşta gidiyor. İçinden eltra çıkıyor arkadaşlar. Şu. Bu eltra sayısını zaten bilenler vardır ama ben yine de göstereyim. Uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bir de arkadaşlar arkadan bakış yapalım. O zaman öyle gösterelim bir de merak ettim bakalım. Şu yağmuru bir durduralım. Saat gündüz yap. Bas. Bir de hava durumunu açık yapalım. Tamamdır. Bir de görünüşü değiştireyim arkadaşlar. Öyle göstereyim size. Arkadan bakış yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalktık havaya. Böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar kumandası falan yok. Yumurtalar kısmından çıkıyor. Bu arada arkadaşlar modun linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de oradan indirip yükleyip oynayabilirsiniz. Kafam karıştı ya. Arkadaşlar mod bu kadarıydı. Şimdi bir tane ev yapalım. Ve hemen videoyu bitirelim. Görünüşü değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bir öldürelim. Elytra yedekte kalsın arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan bir yere ev yapacağım arkadaşlar. Ama şu tam ortaya yaparım arkadaşlar. Önce bir toprakla şurayı kapatalım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, kapattık. Arkadaşlar kulaklık çıktı. Hangi blokla yapalım? Bu ne? Bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Ben bunu hiç yapmadım. Bu ne? Trikotta. Bundan dur, neye bastım? Bir de şunu alayım arkadaşlar. Ondan sonra şunu alayım. Şuraya bir cam yazalım. Sonra kapı yazalım. Başka ne gerekiyor? Şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok mu yakın oldu ya? Galiba biraz çok fazla yakın oldu arkadaşlar. Biraz fazla eve yakın oldu. Böyle iyi. Aynen bu kadar yeter arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar her videomda dediğim gibi ev yaparken ideal olarak 6 blok çok iyi ideal arkadaşlar. Bence her şey yeter. Herkese yeter. Ama siz isterseniz 7, 8, 9 fark etmiyor arkadaşlar. Siz kaç tane istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Ben 6 koyuyorum. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Oldu mu? Fazla az koymuşum. Kafam karıştı. Ne oluyor lan? Kim su çekiyor? Arkadaşlar burayı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar zaman fazla geçmesin diye tavanla yeri yapıp hemen geleceğim arkadaşlar. Sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen camları döşeyelim. Şimdi indirme.
Şöyle camları döşeyelim arkadaşlar. Şöyle. Selamünaleyküm abi, nasılsın? Ha, neydin? Balıkçı mıydın? Neydi? Çiftçi. Bak benim gidin benim bir tane bahçem vardı. Nerede evim? Büyük ev nerede? Ha şurada abi ileride. Git oraya bir patates bakayım hadi koş. Koş. Orada değil orada. Neyse gidelim, ben yaparım sonra. Burada inşaat yapıyoruz abi. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar yani? Hala buradasın lan, girsene. Aferin bir tane. Hala bak ya. Yürü git. Ne bakıyorsun lan, bak açıkta bir şey mi gördün? İş yapıyoruz burada. Sen manyak manyak orada bakıyorsun bana. Allah Allah ya. Arkadaşlar. Ben bu köyleri anlamıyorum vallahi ya. Tip tip bakıyorlar. Sanki bir şey var ya. Köye arkadaşlar bu evlerin arasına biraz köylü falan koydum. Canım sıkıldı. Şehirde ne de olsa yani şehir yapmaya çalışıyorum arkadaşlar burada. Yani ileride şehire çevireceğim burayı. Ay. O yüzden şu anlık insan yok, bari köylü koyalım da insanlar, köyler insan yerine geçsin. Ne insanlar? Kafa uçtu iyice. Kapıyı nereye yapayım arkadaşlar? Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu ikisi iyi mi? Yoksa şuraya mı koysam? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Burası iyi arkadaşlar. Bunu şu yerde kapatayım. Evet tamam arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar bir de ne yapayım? Bu arada yeni birkaç şey yaptım arkadaşlar. Yeni şurayı yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada gişe yazıyor. Bir de gişeci abimizi koyduk. İşsiz gişeci abimiz. Bir tane biz de buraya bana koydum arkadaşlar. Öylesine. Turluyorum bununla. Ama işim yok şimdi bundan. Papaz abi selamünaleyküm. Hadi yürü git. Arkadaşlar buraya şey yaptım. Bunu yaptım. İçeriye de fırtına hızlı atla koydum arkadaşlar. Birisi hızlı, birisi zıplaması iyi ve hızlı. Birisine zıplaması kötü ve hızlı. Bunu hızlı da iyi, zıplaması da arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu geri koyalım içeriye. Bunu göstereyim arkadaşlar. Hangisi sarı mı? Bunun da hızı orta arkadaşlar. Pek hızlı değil, çok yavaş da değil. Ama zıplaması kötü arkadaşlar. Yani kötü değil, bayağı kötü. Zıplama konusunda noob. Noob işte arkadaşlar. Size de söyleyemedim. Pardon. Yanlış vurdum at. Kusura bakma. Çık yanından. Çıksana. Ölmek istiyor. Canın da hastadır senin. Neymiş? İş iş. Ve ben ne kalsın. Atları gösterdim arkadaşlar. Başka ne yapmıştım? Sonra arkadaşlar şuralara çit çektiğim sandalyeleri yaptım. Balkon olarak. Falan filan. Başka ne yapmıştım? Sonra arkadaşlar en üste çıkayım. En başta en altta aşağı göstereyim. Şöyle yataklar koydum arkadaşlar. Tek tek göstereyim size. Her kata koymuştum galiba arkadaşlar. Burada da aynısı var arkadaşlar. Bu katta aynı zamanda şömine de var arkadaşlar. Burada da yatak var işte arkadaşlar, gördünüz. Aşağı iniyoruz.
Burada da yatak var galiba arkadaşlar. Yokmuş. Buraya da koyarım bari. Sizin gözünüzün önünüzde koyayım bir tane de. Şunu alalım. Şunu at. Buraya da hangi rengi? Mavi ve sarı alalım. Yeşil al. Sarı. Tamam arkadaşlar. Bunu da nereye yapayım? Bunu çalışma. Başka sandık var mı? O zaman şuradan mı kırsam? Bir sürü fırın var arkadaşlar. Burayı kırayım. Şuradaki üçlüyü kıralım. Dörtlüyü kıracaktık galiba. Böyle olacak arkadaşlar. Şunu, şunu. Şunu at. Çit. Çit. Herhangi bir çit alayım gitsin arkadaşlar. Siyah çit alayım mesela. What? Alır ki ince yatak. Tamam, bu da oldu arkadaşlar. Bu katı zaten alt kata yapmıştım galiba arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Buraya da yapayım arkadaşlar o zaman şu köşeye. Buraya yapmamışım. Durun arkadaşlar, şuraya da yapalım. Şurada. Oradan oradan yok değil mi? Bunu da sarı kırmızı yapacağım arkadaşlar. Şunu at. Kırmızı yap. Kırmızı, sarı, çit. Tamamdır. Şunları atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakikaya geliyorum. Hemen şu yağmuru durdurayım. Saati gündüz yap. Şu hava durumunu açık yap. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar ve videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.